Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama e, moblarla takas yapabiliyoruz. Şuradan birazcık odun toplayalım. Bu özel bir seed ama çalışmadığı için böyle bir seed çıktı. Bu da güzel. Çünkü ben bunu panoya kopyaladım. Çok güzel, beğendim. Bir yerlerde bir tane yağmalanmış köy vardı. Hı. Ha, koyun. İki tane. Biri gri, biri beyaz. Bakalım bakalım beyaz olan ne yapıyor. Ee, bunlar çok iyi de. Şuna bakalım. Değişik mi acaba? Bu da aynı. O kırılmazlık çarp. Tamam, ben bu koyunları kullanırım ama hepsi zümrüte veriyor. Mağara var. Dur dur dur. Mağarada şeyler. Yanımda bir tane kötü mob var. Ama moblar saldırmıyordu. Ben bu modu yapmıştım. Moblar saldırmıyor. Şey. Bizim meşale yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar. Ee, başka bir mob bulamıyoruz desem. Çünkü mob yok. Kömür de yok, madene inecektim. Ha, tavuk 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 tavuk. Yok tavuk. Ne? Dokmak istiyorum. Zümrüt. Şey. Ee, başka bir tavuk bulsam iyi olur. Of, aa, domuz domuz domuz. Domuz ne yapıyor burada acaba? Buralarda armadillo olabiliyor. <clears throat> Oo. Çok iyi bu da. Zümrüt şey istiyor bu da. Merak ediyorum acaba zümrüt ne yapıyor bu hayvanlar? Onlar da köylüyle mi takas yapıyor yoksa? Ah, deniz kaplumbağası. Yani takas yapılıyor mu? Oh. Oha. Oha. Adam. Ama burada hiç toprak yok. Ha bak, benim bir sürü toprak toplarsak zengin oluyoruz. Şuradan birazcık. Hatta bu kadar da yetmez. Taş kürek yapalım bir tanecik. Ohohoho, zenginiz. Adamı kazıklıyor olabiliriz biz çünkü bir toprağa bir sürü zümrüt veriyor. Biz yani altmış dört. Siteyi bilmeyen varsa altmış. Envanterim niye girdi bu? Hadi hadi kaçırmayalım onu. İyi ki ben bu aha burada. Tamam. Şimdi zengin oluyoruz.
Ha. Bu ne iksiri? Görünmezlik. Ne? Uçurumuzluk. Ne? Zayıflama. Bu ne? Zehir. Neyse ya. Sen, tecrübeler suya akıp gidiyor. Sen çok iyi bir adamsın ya. Adam gibi iyi adam. Yani keşke kovaya alabilsek. Bunu da içelim. Evet arkadaşlar, şu an ne yaptım biliyorsunuz, envanterimi açmak için. Oh oh o nasıl? beş dakika geçmeden çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Eşyalarım. Eşyalarım gitmeden. Yemek buluruz, o kolay acıkırsak. Ama zaten kolay moddaydı iyi ki. Ama nasıl ölüyorum ben bunu anlamıyorum. İki iksiri birden içmemeliydim. Olamaz olamaz olamaz. Hatta üçünü görünmez oldum. Hatta şimdi gittiler o domuz. Armadillo sandım seni ya, git sen. Of of of. O zümrütleri almadan ne olur ki? Ah, ah. Oh, koş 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 koş. Oh. Oh. Rahatladım şimdi. Toprakları alalım. Bir daha gideceğim ben senin yanına. Belki yeni, yeniden zümrüt veriyorsun. Oh tamam tamam. otuz bir mi? Neden otuz bir vardı? Verdi. Orada altmış dört yazmıyor muydu? altmış dört yazıyor. Oh, büyülü altın elma. Bu neymiş? Sıçrama. Bu neymiş? Yenilenme. Birazcık alalım. O yenilenmeyi toprağa mı veriyordu? Şey. Tamam, bay bay bir bakalım. Oh tam toprağa zümrüt.
Görünmezlikten biraz daha alalım. İnşallah Creeper saldırmaz bize. O ne koyun? Aa, koyun her şeyi zümrüte veriyordu değil mi? Koyun? Aa, gel buraya. Domuz o da. Neyse önce bir sana bir bakalım. Şunu alalım. Uf. Tamam, senin sayende çok şeyiz biz. Tamam. Oh, tamam. Biraz daha şundan alalım. Olamaz, envanterimiz dolmuş. Zümrütler. Şey. Bu, bu kadar görünmezlik iksiri de olmaz yani. Ölümsüzlük totemi de bir tane yeter. Ne oluyor? Kim vuruyor bana ya? Takas yapabilir miyiz abi bir saniye? Olmaz olmaz olmaz. Ya bak niye beni öldürüyorsun sen ya? Niye? Ya bak bak ben seni öldürmeye geliyorum şimdi zombi. Sen şimdi bana ne yaptın, ne yaptın? Ne? Arkadaşlar ben oraya varıp bir geleyim. Evet. Eşyalarımızın yanına gelebildik de. Dur bir dakika. Tamam. Eşyalarımızın yanına gelebildik de. Tamam ama envanterimiz dolmuş zaten. Dur şunu atalım bir bunu da. Zırhım nerede onu bir giyeceğim de. Tamam zırh. Göğüslük buradaymış. Ya bunları alamıyorum ya. Neyse bunlara gerek yok. Şuraya ölümsüzlük totemini koyarsak birini alıyoruz. Görmezlik iksirini ne yapayım?
Kazmamızı, baltamızı, çapımızı, mızrağımızı, küreğimizi de. Ee, hatta başka alet kılıcımızı. Tamam böyle. Bunlarla artık işimiz yok. Enderman! Seninle o takasa girmek istiyorum. Enderman benden kaçma kaçma lütfen. Oh, girebildim sonunda. Ya niye gidiyorsun ya? Oy. Ben şeyi aramam. Bunlarla şey... Sen niye gidiyorsun ya? Ben de örümcekle takasa girelim. Hmm. Bunlara hiç gerek yok. Zaten benim direkt eşyalarım var. Creeper. Ee, şey ah ah. Toprağa ne veriyordum? Zümrüt. Meşale. Tamam şimdi iskelet. Sen bana saldırma. Tüye zümrüt bir tüye. İki demiri. Ya bunu beğenmedim. Neyse sen sen neydin? Ben istemem bunu. Birazcık kum toplayalım diyeceğim de envanterimde yer yok. Şunu atalım mesela. Şimdi arkadaşlar kendimize bir ev oluşturacak. Ee, toprak. Topraktan da yaparız yani. Neyse ya ağaç yapalım. Bu birazcık yavaş kırıyor da. Gücü ne bunun? Çarp. Ee, şey ne alaka? Ben birazcık odun kırmak için gelmiştim. Neyse odun da kırar zaten. Odun yedi tane yetmez ya. Bu da meşe olduğu için meşeyi almam ben. Ha şuraya düşmüşler. Dur fidan çürük et yerine. Ama çürük etle de yemek. Ölümsüzlük totemini atalım.
Tamam. Siz de alalım. Şimdi arkadaşlar şuraya koyuluyor muydu? Koyulmuyordu. Neyse biz de birazcık toprak toplayıp gideriz oraya. Tamam işte aldık senden eşyaları, ne yapacağız başka? Bana toprak için de yer lazım. Birazcık şey ister misin abi? Oh. Tamam, artık bu tarımımız içimiz tarımımız iç, için yeter. otuz altı toprak. Hmm, yeter yani. Hepsinin büyüyebilmesi için ilk arasındaki boşluk olacak. Tamam, bir tane kaldı. Onu da şuraya koyarız. Şimdi bunların büyümesini bekleyeceğiz mecbur. Böyle olur. Çalışmamız için böyle bir alan. Bak eğer şuradaki enderman okumu bırakıp şunları alırsa ben ona gösteririm. Değil kumu. Tamam. Şunu da güzel gösteriyor. Şuraya koyalım. Tamam, çalışmamız. Tamam. elli beş tane ev yapmaya çoktan başlayabiliriz. Nereye yapalım?
Burası iyi. Burası. Enderman, acaba benim için şuraları toplayabilir misin? Hani blok alabiliyorsun ya. Hazır fırını bulduk mu? Tamam. Ya da düzleştirmeyelim. Zaten burada düz alan var ya. Evet arkadaşlar. Stronghold'a gitmek birazcık zor da. Hmm, şunu almayalım. Acıkmışım. Buradan hiçbir gel birisi olmadı. Onlar neden bazen bana saldırıyor, bazen saldırmıyor? Geri tepme. Bir. Bakalım elindeki kumu takas da veriyor mu bize? Vermiyormuş. E o kumu ne yapacaksın? Koyacak herhalde, kendine ev inşa edecek. Neyse ya, şuraya yapalım. Arkadaşlar ben evimi yapıp hemen geliyorum. Evet. E, moblarla takas videosunun birinci bölümü bitti. Belki ikinci bölümünü çekeriz. E, belki de çekmeyiz, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, evi burada tamamlayamadık. Yani ikinci bölümde çekersem tamamlarım. Bilmiyorum. Bay bay arkadaşlar.